Nereye gezeceksin? Ne var orada?
Dizmeyi dizeceğim.
Nereye gezeceksin ama?
Dizmeyi dizeceğim.
Gezmeye geldik ya parka zaten.
Hayır, parka gitmedim, dizmeyi dizeceğim.
Gezme dediğin neresi?
Arabaya binerim.
Arabaya binip de gezmeye gideceksin sen. Hangi arabaya bineceksin? Taksiye mi otobüse mi? Taksiye mi otobüse mi?
Araba bineceğim ben.
Küçük arabaya mı büyük arabaya mı? Hangi arabaya bineceksin? Büyük büyük yeşil otobüslere mi yoksa küçük taksilere mi? Barlas, nereye gezmeye gideceksin? Hı? Düşün bakalım şöyle bir yap. Nereye gidelim?
Ben dizmeyi dizeceğim.
Tamam, gezelim. Nereye gezelim ama? Bana söyle. Baba de. Şuraya gidelim, buraya gezelim de gidelim.
Şuraya gezelim.
Ne var orada? O tarafa gidelim. Ne var o tarafta? O tarafta ne var? Ne var o tarafta?
Anlamıyor.
O tarafta ne var?
Orada bir şey yok. Araba var. Orada çocuğun araba. Araba varsa araba çarpar.
Evet. Yola çıkarsak araba çarpar.
Ay ay ay, ay bu elim tut. Ya elim tut. Ya
Görüşürüz, görüşürüz de o zaman.
Hı?
Görüşürüz de.
Görüşürüz.